Merhaba arkadaşlar. Bazı şirketler var ki koca koca depremleri atlatıp, o yangınları atlatıp tekrar işleme başladığında borsada koteden çıkartılmıştı bir hafta on gün boyunca. Tekrar işleme başladığında hiçbir şey olmamış gibi. Yani eski grafiğine tekrar dönüp hatta ve hatta sahibi olduğu, kendisine sahip ol-, sahibi olduğu Ereğli'yi geçip tekrar aşağıya düşüp hani aynı korelasyonda üç beş aşağı üç beş yukarı devam eden bir şirket var, İskenderun Demir Çelik. Yani aslında şöyle bir baktığımızda öyle şirketler var ki batmayacak kadar büyük şirketler dediğimiz. Bu büyük şirketlerin bir de halka açıklık oranı düşük olanlar var. Hani bunlar pek etkilenmez böyle. Tahtacıymış, palalarmış, işte bıyıklılarmış. Bu halka açıklık oranı düşük şirketlerden belki de ufaktan portföyünüzde bulunması kötü olmaz. Ha diyeceksiniz ki ya İsdemir, demir çelik sektörü işte gitmedi, kanı bunlar, eşek bunlar diyebilirsiniz, o ayrı mesele. Ama yıldan yıla döngüsel deriz ya, hani şu döngüsellikte şu şirket bana kötü şirket, batmış şirket, bitmiş şirket, şu şirketten para kazanmazsın diyenler var mı? Yani şöyle, eğer sen uzun vadeciysen, eğer sen kumar oynamıyorsan, borsada kumar için gelmediysen, ben yatırım yapacağım diyorsan, şöyle iki liradan otuz beş liraya gelmiş bir şirkete, yani öyle kaç yılda? altı yılda mı? iki bin on yedi, iki bin on sekiz, altı yılda, yedi yılda iki liradan otuz beşe gelmiş bir şirket bence öyle kumar şirketi ya da ne bileyim kazandırmayan bir şirket değildir. Bakın, ha şu bölgeden almışsındır. Bakın dokuzdan almışsındır, bu şirket kalkıp altıya düşmüştür. O zaman dersin ki kay-, kaybettim. Yanlış zamanda girmişim. Ha sabırlısındır, altıdan da toplarsın. Şöyle otuz liralara geldi mi, kırk liralara geldi mi dersin ki ya bu şirket iyiymiş. Neyse, konumuza dönelim. Halka açıklık oranı en düşük şirketleri borsacı avukat bakın bizlerle paylaşmış. Bu şirketlerden portföyünüzde olması lazım arkadaşlar ya. Yani ufaktan belki yüzde beşiyle yüzde onuyla portföyünüzün paranızı birikim yapmanız lazım mutlaka ilerideki güzel yükselişler için. Finansal kiralama, Q N B, Kent Gıda, Q N B Finansbank, bunların birkaçı belki de hani herkese dağıtılmıyor ama içinde dağıtılanlar da var. Kalkınma Bankası, Çimentaş, Sönmez Pamuklu, soran oluyordu. Ben bile bilmiyordum S N P A M diye. Tuborg, İsdemir, Ray Sigorta, Doğuş Gayrimenkul, Sönmez Sentetik, Vakıflar Bankası, Ulusoy Elektrik, Marshall Boya, Yibitaş İnşaat Malzemeleri. Duyulmamış değil mi? Ufuk Yatırım, İ C B C Türkiye, ya bu banka kapatmadı mı?
Kendi gitti. İ N G'ye mi devretti? Öyle bir şeydi sanırım. Altın Yunus Çeşme, Bantaş, Banvit. Banvit geçenlerde uçmuştu değil mi? Vay be. Garanti Faktörün işte elinde olan şirket, şu an elinde bulunan Banvit mesela. Elinde belki yıllarca durdu, hiç kımıldamadı. Son yıl geldi, belki otuza katladı. Garanti Factoring, Ingram, Mikro Bilişim, Ingram. Halk Bankası, o Amerika'daki halen Halk Bankası etkileniyor o davayla alakalı. Enka, Enkai, Ak Merkez Gayrimenkul, Döktaş Dökümcülük, Çelebi. Çelebi bugünlerde uçtu gitti. Değil mi? İşte bazı şirketler var ki portföyünüzde hani köşede duracak ya, ellemeyeceksiniz onu. Gün gelecek o gidecek çünkü. O gidecek, belki hani çok düştü deyip hani ya şurada da bir beş yüz lira param var atayım bari diyebileceğiniz şirketler olması lazım. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.